Herkese merhaba. Bir arkadaşımın isteği üzerine bu saç bandını hazırladım. Çok beğendim. Bunu sizlerle de paylaşmak istiyorum. Bunu arkadaşıma hazırladım. Bir tanesini de beraber öreceğiz. Sizlere de göstermek amaçlı bu videoyu çekiyorum. Çok basit, çok kolay bir saç bandı. Eminim haroşa örgüyü bilen herkesin yapabileceği bir saç bandı. Çok az bir miktarda ip gidiyor. Ve çok da güzel oldu, çok şık oldu. Şimdi hemen yapımına geçelim. Yine şöyle bir parça ip kullanacağım. Ee, üzerinde ismi yazmıyor, markası da belli değil. Ee, ama şöyle kalın bir ip. Üzerinde simler var. Şimdi de bununla yapacağım. Hemen tarife geçelim. dört numaralı şiş kullanacağım ben. Haroşa örgülerde e, aklınızda bulunsun. E, mutlaka ipinizden daha küçük bir şiş kullanın. Çünkü haroşa esneyen ve daha sonra çirkinleşen bir model oluyor. Ama eğer e, düşük numaralı bir şiş kullanırsanız bu şekilde örgünüz çok şık ve güzel duruyor. Hemen tarifine geçelim. İlmek atarak başlayacağız. Çok basit bir model, çok da şık, güzel oldu. Yapmak isteyen herkese şimdiden kolaylıklar diliyorum. Evet, ilmek atarak başlıyorum. Yaklaşık on sekiz tane ilmek atacağım. Tam olarak on sekiz tane ilmek hatta. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. on sekiz tane ilmeğimi attım. Şimdi ben haroşayı tamamen ters örgü üzerine kuruyorum. Düz örgü üzerine kuranlar da var ama bence ters örgü kesinlikle daha kolay. İlk ilmeği örgü boyunca hep örerek alacağız. Evet, şimdi ilk sırada ters olarak örüyorum hepsini. Haroşa çok kolay bir model. Bilmeyenler de bu şekilde görmüş olsun. Tamamen ters örgü üzerine kuruyoruz. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Evet, hemen sıranın sonuna geldik. Çok basit bir model. Çok da hızlı ilerliyor. Bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm. Şimdi geldim örgünün ön yüzüne. Şimdi de yine bütün ilmekleri ters olarak öreceğim. Ters örgü bana her zaman için düz örgüden daha rahat geliyor. O yüzden de ben haroşayı ters üzerine e, örüyorum. Ters örgü üzerine kuruyorum. Bu şekilde bütün ilmekleri ters olarak örüyorum.
Simli ip olduğu için bunda eminim çok daha güzel duracaktır. Biraz da bu ipim daha kalın, daha tok duracaktır. Böyle atkı, bere, saç bandı gibi e, aksesuarlarda kalın ipler her zaman için daha güzel ve gösterişli duruyor. Sizlere de fikir olsun. Evet. Hemen arka sıraya geçiyorum. Bu şekilde örgümü ilerletiyorum. Her sırada tamamen ters örgü örüyoruz. Normalde bu ip altı yedi numarayla örülen bir ip ama ben dört numarayla örüyorum. Dediğim gibi haroşada gevşek örülünce çirkin duruyor, sarkmalar oluyor. O sarkmaları önlemek amacıyla daha küçük bir şiş kullanıyorum. Ya da eliniz sıkıysa e, sorun olmayacaktır. Büyük şiş de kullanabilirsiniz, büyük numaralı. Evet, bu şekilde bütün ilmeklerimi ters örerek devam ediyorum. Önde de ters, arkada da ters. Şimdi geldik örgünün ön yüzüne. Bir sıra daha öreceğim size göstermek için. Biraz hızlı örüyorum bu kısımları. Bilmeyenler videoyu yavaşlatarak da izleyebilirler. Evet, bütün ilmekleri ters bir şekilde örüyorum. Ben on sekiz ilmek üzerine kurdum. Siz isterseniz daha geniş olsun istiyorsanız yirmi ilmek de yapabilirsiniz. Ben çok fazla geniş olmasını istemiyorum. Evet. Bu şekilde bakın tamamen haroşa örerek ilerliyorum. Şimdi toplamda seksen sıra öreceğiz. E, ama seksen sıra örmek e, biraz saymada sıkıntı olacaktır. O yüzden sadece şu ters e, ilmekleri sayacağız. Bakın şimdi mesela bir iki sıra örmüşüm ben. Şöyle yakından gösterelim bakın. Şu ilk başlama sırasını saymıyorum. bir iki sıra örmüşüm. Şimdi bu şekilde kırk sıra örelim. Yani şu diş diş görünen ilmeklerden toplamda kırk tane olacak. kırk sıra örelim. Daha sonra örgünün birleştirmesini göstereceğim. Zaten hepsi bu kadar. Çok basit bir model. Hemen örüp dönelim. Evet, toplamda seksen sıra ördüm. Daha sonra bir sırada üzerinden gittim tekrar. Yani toplamda seksen bir sıra örmüş oldum. Şu başlangıç sırası ile birlikte seksen iki sıra olmuş oluyor. Dediğim gibi şu e, saymakta zorlanıyorsanız şu haroşaları sayarak da e, net sayıya ulaşabilirsiniz. Bu haroşaların bakın şu bir, iki, üç, dört, beş toplamda kırk tane olması gerekiyor. Evet, bu şekilde yaptık. Şimdi hemen kapatmaya geçelim. Kapatmayı da göstermek istiyorum. Çok örgü tecrübesi olmayan kişiler için.
Evet, ilmeğimi aldım. Yine örüyor gibi iki ilmeğimi ördüm. İlk iki ilmeğimi ördüm. Daha sonra ilk ördüğümü ikinci ördüğümün içinden geçirdim ve kestim. Tekrar devam ediyorum. İkinci ilmeği ördüm. Diğerini diğerinin içerisinden, ilkinin içinden geçirdim. Ters ördüm. İlk ilmeğin içerisinden geçirdim. Ve bu şekilde kesmelerimizi yapıyoruz. İlmeklerinizi çok sıkı almayın. Yoksa örgü kasabilir kesme sırasında. Şöyle bakın, kesmemiz de gayet düzgün oluyor. Evet. Bu şekilde bütün ilmekleri kesiyorum. Son ilmeğimi de yine örüyorum. İlk ilmeğin içinden geçiriyorum. Daha sonra şöyle bir miktar ip bırakıyorum. Kesiyorum. Şimdi şu kapatmayı da göstereyim. Normal zincir çekiyor gibi ilmeğin içerisinden geçirdim. Şöyle ipimi çekiyorum ve burayı düğümleyip sabitliyorum. Evet, bu şekilde hazır. Şimdi burası örgünün ön yüzü oluyor. Tersini çeviriyorum. Hemen iğnemi takıyorum. Dikmek için. Evet. İğnemi taktım. Şimdi şöyle bir düzleştirelim öncelikle örgümüzü. Şöyle tam ortalıyorum. Daha sonra şöyle ikiye katlıyorum. Bunu da ikiye katladım. Bakın karşılıklı ikiye katladım. Tekrar göstereyim. Ortaladım tam.
Sağ tarafı ikiye katladım. Sol tarafı da ikiye katladım. Daha sonra şöyle içinden geçiriyorum. Tekrar göstereyim. Bu şekilde duruyor ya örgümüz. Şöyle birbirinin içine geçiriyoruz. Şöyle örgünün kesme yerleri yukarı doğru bakacak. Toplamda bakın bir, iki, üç ve dört tane var. Evet, böyle denk getirdikten sonra şöyle dikmeye başlıyorum. Hiçbir sırayı atlamayarak şöyle bakın tamamen dördünden batarak karşıya geçiyorum. Tekrar dördünden batarak bu tarafa geçiyorum. Birincisi, ikincisi, üçüncüsü ve dördüncüsü. Şimdi karşıya geçtim ve diktim. Aralarda kayma olmamasına gayret edin. Hepsi böyle yukarıda olsun bitiş yerleri. Evet, bu şekilde sonuna kadar dikelim. Şöyle son kez dikiyorum. İlk başlama ipimle son bitiş ipim. Şimdi ikisini burada bir düğüm yapacağım. Şöyle bir arkadan bakalım düzgün olmuş mu? Ona göre düğümümü sabitleyeceğim. Evet, gayet güzel görünüyor. Şimdi düğümümü sabitleyebilirim. Bir yanlışlık olduysa tekrar açacaktım. Evet, düğümü böyle sabitledim. Bir tane daha düğüm atıyorum.
Şimdi ipimi kesebilirim. Şimdi ters çeviriyorum. Bakın, saç bandımız bu şekilde hazır. İp daha kalın olduğu için tabii ki diğerine göre daha geniş durdu. Bakın iki versiyonda karşınızda. Bu normal ince bir, ince değil aslında orta kalınlıkta bir iple örülmüş bir bant. Bu da daha kalın bir iple örülmüş bir bant. İkisi de gerçekten çok güzel oldu. Tercih sizin. Böyle simli bir ip de kullanabilirsiniz. Daha kalın bir ip. Bakın bu da bu şekilde daha ince. İkisi de gayet güzel oldu. Kullanışlı oldu. Gayet de şık duruyor. Ben bunun e, takıp Instagram'da fotoğraflarını da paylaşacağım. Oradan da detaylı fotoğraflarına ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi çok kolay, çok basit bir model ve gayet de şık durdu. İstediğiniz renklerde çalışabilirsiniz. Ebruli renklerde de çalışabilirsiniz. E, çok daha güzel olacaktır. Evet, bant bu şekilde hazırladık. Umarım faydalı olmuştur. Deneyeceklere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Hoşçakalın.